Senin için çok önemli bir şey yapmıştır. Senin hayatında çok önemli bir zamanda sana destek olmuştur. Ayrılamıyorsundur. Ay şu dönemi atlatayım, ben terk eden kötü insan olmayayım, o beni terk etsin diyorsundur. Ayrılamıyorsundur. Hepsinin çözümü var arkadaşlar. Arkadaşlar, İnce İşler klanına hepiniz hoş geldiniz. Ben Özgür Uysal. Lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Artık bir YouTuber gibi başlıyorum hocam. Gördüğün gibi 3 yılda bu noktaya geldim. Peki bugün ne konuşacağız? O kadar güzel bir konu ki böyle herkesin bir şekilde hayatının bir noktasında bir şekilde temas ettiği ya da belki de şu anda içinde bulunduğu bir konuyu konuşacağız. Ayrılamamak ve vicdan ilişkilerinden bahsedeceğiz bugün. Hay, hazırsak başlayalım mı hocam?
Buyursunlar.
Şimdi senin için çok önemli bir şey yapmıştır. Senin hayatında çok önemli bir zamanda sana destek olmuştur. Ayrılamıyorsundur. Onun hayatında çok zor bir dönemdir. Bitsin geçsin sonra ayrılırım diyorsundur. Ayrılamıyorsundur. Arkadaşlarınız iç içe geçmiştir. Aileler tanışmıştır. Ayrılamıyorsundur. Bilet alınmıştır, tek basmışsındır, çift saymışsındır. Ay şu dönemi atlatayım, ben terk eden kötü insan olmayayım, o beni terk etsin diyorsundur. Ayrılamıyorsundur. Hepsinin çözümü var arkadaşlar. Ama çözümüne ulaşmadan önce gelmemiz gereken nokta sebep. Çünkü bir ince işler izleyicisi bir şeyin sonucuna ancak bir şeyin sebebini öğrenerek gideceğini bilir. Şimdi neden ayrılamıyoruz biz insanlardan? Hepimizin başına bir şekilde geldi. Hepimiz bir şekilde yaşadık. Ben burada şeyden bahsetmiyorum arkadaşlar. Yani anlık sorunlardan ya da işte kavgadan filan bahsetmiyorum. Birbirinize attığınız bir tripten bahsetmiyorum. Burada bahsettiğim şey gerçekten sevginin sizin tarafınızdan bitmiş ve onun bunu bilmiyor olmasından bahsediyorum. Ya da belki de o da biliyor ama bir şekilde bunu kopartamıyor. Yani bu alışkanlıktan dolayı birbirinizden bir şekilde kopamıyor olmanızdan bahsediyorum. Yani birbirinizi sabote ediyor olmanızdan bahsediyorum. Vicdan kelimesinin altında aslında birbirinizi çürütmenizden bahsediyorum. Uzmanlar, psikologlar, sosyologlar ve geri kalan loloklar hepsi 3 tane paterni yani yolu var diyorlar. Bunlardan bir tanesi ikna, diğeri korku, diğeri kaçış. Yani İKK paternleri. Bu üç paternin yolu eninde sonunda ayrılamamaya çıkıyor. O da bizi ne hale dönüştürüyor birazdan anlatacağım. Şimdi ikna paternlerinden bir tanesi kendini ortada hiçbir sorun olmadığına ikna ediyorsundur. Yani aslında çok kavga ediyorsundur ama ondan sonra diyorsundur ki ya eften püften sorunlar ya. Aslında sorunlar gerçekten sorun değil. Meseleleri mesele etmezseniz meseleler mesele olmaz diye Süleyman Demirel gibi kaçmaya çalışıyorsundur belki işin içerisinden. İşte bu ikna paterninin ilk aşaması. İkincisi genel toplamda mutlu olduğunuzu düşünüyorsundur. Sanki artıları eksileri yan yana koyup bir muhasebe yapıyormuş ve sanki bir işletmeyi ayakta tutmaya çalışıyormuşçasına kafanda aslında biz genelde mutluyuz diyorsundur. Hocamın yüzü buruşuyor. Her anlattığım şeyde böyle Dudak böyle kaydı. <laughs> İşte herkes şu an aynı şeyi düşünüyor çünkü bu yani gerçekten ben de böyle okudukça bayağı öyle lan hakikaten. Ve son paternde kendini ya da karşındakini bir şekilde değiştirebileceğine, yani bir şekilde karakterlerin değişebileceğine ikna ediyorsundur. Bunların hepsi kendini ikna edip var olan mutsuzluklarını görmemene neden oluyor. Bunlar ikna yolları. Bir diğeri korku yolları. Korku yolları da aslında tam olarak bizi şu anda size reklamını yapacağım şeye getiriyor. Mutlu Bir Aşk platformu sadece kadınlara özel bir seri yapacak. Sadece kadınların üye olabildiği ve kadınlara özel videoların olduğu bir sisteme geçiyorlar. @mutlubiraşk Instagram adresinden kendilerine erkenden ben ince işlerden geldim, beni yan masadan gönderdiler derseniz terk edilme korkusu, yalnız kalma korkusunu orada anlattım. İsterseniz tüm kadınlar, sadece kadınlara özel Mutlu Bir Aşk'a mesaj atıp kayıt olup ücretsiz bir şekilde kısa bir süreliğine videoları izleyebiliyorsunuz. Şimdi reklamlar bitti. Gelelim korku paternlerine. Bu birincisi terk edilme ya da terk etme, kötü biri olma korkusu. Birincisi bu. İkincisi yalnız kalırım, beni bir daha acaba biri alır mı korkusu. Diğeri acaba ben bu kadar emek verdim, bir başka ilişkide bu kadar emek verebilir miyim? Bundan sonra bir daha böyle bir ilişkim olur mu korkusu. Acaba benden sonra başka biriyle daha çok mutlu olur mu korkusu. Sana ne lan? <laughs> Bunların hepsi aslında tek bir şeye çıkıyor. Kendini yeterince iyi ve değerli hissetmeme. Yani senden sonra biri onu daha çok mutlu eder mi? Seni ondan başka biri acaba alır mı? Sen yeterince değerli misin ki acaba ondan başka biri sana baksın? Ya da acaba yalnız kalır mısın? Bunlar da senin korku paternlerin. Bunlar da gene eninde sonunda aynı yere, yani ayrılamamaya bizi götürüyorlar. İKK'nın son harfi yani kaçış paternleri de şöyle. Ben sana söylemiştim diyecek olan arkadaşlarının gazabından kaçıyorsundur. Seni rencide edecek ailenin ya da onun ailesinin gazabından ya da senin hakkında kötü düşünmesinden kaçıyorsundur. Senin insanların gözünde abi çok iyi çocuktu ya da çok iyi kızdı, sen ona çok ayıp ettin demesinden kaçıyorsundur. Ve en önemlisi bir sonraki ilişkinin veya ilişki olur mu diye o bilinmezlikten kaçıyorsundur. Bunların hepsi de seni gene aynı yere götürüyor. Patern yani yol eninde sonunda boka çıkıyor arkadaşlar. Ayrılamıyoruz. Ulan ay çekirdeği, tuzlu ay çekirdeği gibi bu, biliyor musun? Yiyorsun, bak yiyorsun, seni zehirlediğini biliyorsun. Dudaklar bu kadar olmuş. Artık yani doymuşsun, anladın mı? Bir kase yemişsin artık ve artık sana çalışmıyor o belli. Hani dersin ya, alın bunu benim önümden. Alın bunu benim önümden dersin yani. Bu öyle bir şey ayrılamamak bence yani. Böyle bol tuzlu ay çekirdeği. Üzerine de yazarlar bol tuzlu diye. Tehlikesini de bilirsin yani. Ama inadına gidersin. Peki bu zehir bizi ne hale getiriyor? Bu İKK'yı kendimize uyguladığımız zaman ve ayrılamadığımız zaman neye dönüşüyoruz? 7 tane katmanı var, cehennem gibi. Yani 7 katlı bir cehenneme doğru iniyoruz şu anda. Bunların ilki tahammülsüzlük. Kendine ve karşındakine tahammül edememe Ve kavganın sıklaşması hali. Bu eskiden aslında hiç gözüne batmayan şeylerin bir süre sonra sana feci şekilde batmasına ve de aslında normalde çok makul bir şekilde halledebileceğin, iletişimle halledebileceğin şeyleri kavgaya dönüştürmene neden oluyor. Çünkü aslında sen ayrılamayarak, ayrılmayarak onun için bir şey yaptığını düşünüyorsun onun haberi olmadan. Dolayısıyla o düzelmediği ya da senin gördüğün problemleri tekrar ettikçe ben bunu yapıyorum lan, bu da hiç çaba sarf etmiyor deyip onun acısını ondan çıkartmaya çalışıyorsun. Bu birinci aşama. İkinci aşama kontrolsüz öfke. Bu bir şeye, birine ya da kendine zarar verme olarak ortaya çıkıyor. Yani aslında o tahammülsüzlükten kaynaklanan o kavgalar ve tartışmalar bir süre sonra kontrolsüz bir öfkeye dönüşmeye, kendine ya da etrafa dair bir agresiflik, bir şiddete dönüşmeye başlıyor. Bu ikinci katman. Üçüncü katman umursamama. Yani artık tahammülsüzlüğü geçiyorsun, öfkelenmeyi, agresifliği geçiyorsun çünkü bir sonuç vermiyor. Çünkü aslında sonuç almak istediğin şey o insan ya da o durum değil, tamamen o ayrılamama hali ve bunu çözmediğin için aslında o öfke giderek artıyor ve bir süre sonra uzay boşluğu. Ha siktir ya. Dünya sikime minare götüme. Bağlıyorsun. Hiç umrunda olmuyor. Nereye gitmiş, ne yapmış, kimin neymiş, sana ne demiş, kızmış mı senin yaptığın bir şey ya da sen onun yaptığın bir şeye kızar mıymışsın? Bunların hiçbiri aslında senin için artık önemli olmamaya başlıyor. Umursamamaya başlıyorsun etrafını ve onu. Üçüncü katman. Dördüncü katmanda şu başlıyor. Bitse de gitsek. Yani onunla geçirdiğin vaktin en kısa, bilinen en kısa zaman dilimi olmasına uğraşıyorsun. Arkadaşlarına zaman geçirmeyi çok daha fazla seviyorsun ve diyorsun ki ya sevgiliden arkadaş olmaz. Neyse biz de işte böyle. Hani bu da böyle bir şey deyip onunla idareten, usulen görüşmeye ve bu görüşmeleri en kısa şekilde ve en az deneyimle geçirmeye çalışıyorsun. Beşinci katmanda artık kendini umursamama, yani kendinden tiksinmeye başlıyorsun. Kendinle ilgili daha fazla yetersizlik, ben ne kadar kötüyüm, ben ne kadar yetersizim, ona da yetmiyorum, kendime de yetmiyorum, hiçbir şeyi başaramıyorum, bir ilişkiyi bile ayakta tutamıyorum demeye başlıyorsun. Ama halbuki aslında benzinli bir arabayı sen dizelle yürütmeye ya da dizel bir arabayı aslında benzin koyup yürütmeye çalışıyorsun. Her seferinde arkadan ittiriyorsun, vurduruyorsun. Bunu 100 kere de yapabilirsin ama o araba her stop ettiğinde bu sefer kendinden tiksinmeye başlıyorsun. Çünkü sen başaramıyormuşsun gibi geliyor. Halbuki aslında birlikte başaramıyorsunuz. Dolayısıyla bu da 5. katman ve bizi yavaş yavaş 6. katmana, cehennemin hemen bir önceki katmanına getiriyor. Bu da hiçbir şeyden zevk alamama durumu. Artık ilişkinin içerisindeki problemler senin problemlerine dönüşmüş. Senin problemlerinle beraber böyle iyice tam bir kruvasan gibi diyecektim ama çok sofistike gelir diye <laughs> söylemedim. O böyle üst üste milföy hamuru ya, kol böreği gibi.
Üst üste üst üste böyle milföyleri salmış bir kol böreği gibi olmuş. Artık o problemler hepsinden bağımsız hale gelip senin etraftaki hiçbir şeyden, ne arkadaşlarınla birlikte geçirdiğin vakitten, ne yediğin yemekten, ne de var olduğun kişiden zevk alamama haline dönüşüyor. Ve işte bu bizi 7. katmana getiriyor. Kendinden vazgeçme. Burası depresyonun giriş kapısıdır. Önünde hemen üç başlı Cerberus bekler ama sen onun orada ne bok yediğini asla anlamazsın. Ben buradan girerim dersin ama seni paramparça eder. Dolayısıyla kendinden vazgeçmek aslında her şeyden vazgeçmek demektir. Kendinden vazgeçmek demek birinci amacını aslında gerçekleştirmiyorsun. Yani yaşamıyorsun demektir. Dolayısıyla bu insanı çok ciddi psikolojik problemlere, aile olduğu zaman çocuğuyla ilgili çok kötü iletişimlere, aile içerisindeki iletişimin çocuğa çok kötü örnek olmasına, kendini aslında bir şekilde değiştirmeye çalışıp, ilişkiyi yürütmek için değiştirmeye çalışıp ama asla kendi olamamasına neden oluyor. Dolayısıyla aslında buradan itibaren insan adeta kangrenli bir kolu kesmemiş gibi artık acıyı hissetmiyor. Yeterince üzüldük mü? Heh, geldik mi oraya? Şimdi buradan çıkartalım mı hocam? <laughs> Bu kendinden vazgeçme durumuna aslında pasif intihar deniyor. Yani intihar etmiyorsun ama ölüsün. Yalnız ölü balıklar akıntıyı takip eder. Lalalara selam olsun. Çok sevdiğim bir şarkı sözüdür. Burada senin yapman gereken şey tam olarak şu. Problemin kaynağına iniyorsun. Neden ayrılamıyorsun? Az önce söylediğim bütün nedenlerin hepsini alıyorsun. Bunların bir sonucu var. Ayrılamamak ve ayrılamıyor olmanın aslında belli kontrat sebepleri var. Bu kontratlardan bir tanesi kendini değersiz hissediyor olman olabilir. Yani seni kim ne yapsın? Hazır bu ilişkiye bu kadar yatırım yapmışken başka bir ilişkide ben bu kadar mutlu olabilir miyim? Ya da biri beni bu kadar sever mi bir daha acaba? Biri bana bu kadar değer verir mi? Bu soruların cevabını hep hayır diye veriyorsun kendine. Ama nereden biliyorsun ki? Sen aslında bu ilişkiye başlamadan önce de aynı sendin. Ve biri sana o değeri verdi ve o ilişkiden bir önceki de sana o değeri vermişti aslında. Ve bir sonrakinin o değeri vermeyeceğini kimse sana söyleyemez senden başka. Yani vicdan dediğin şeyi kendini aslında hapsediyorsun. Onun ismi vicdan değil, kendini değersiz hissetme. Dolayısıyla hemen şu anda kendini bilinmeyen bir şeyden korkmayı bir kenara bırakıp yeterince değerli hissetmeye, büyük oynamaya başlamalısın. Çünkü aslında bir kişiyi mutsuz etmeyeyim diye yaptığın bu sözde fedakarlık seni, onu, senin bir sonraki çok mutlu olacağın ilişkiyi yani o insanı ve onun bir sonraki mutlu olacağı o ilişkiyi yani o insanı sabote ediyor. Yani aslında sen ben o insanı üzmeyeyim diye 4 kişiyi üzüyorsun şu anda, farkında mısın? O yüzden şu anda bilinmeyenden, bir sonrakinden korkmayı bırak. Kötü biri olmaktan korkmayı bırak. Çünkü bunu yaparak, gerçekleri söyleyerek, hislerini söyleyerek aslında kötü biri olmayacaksın. Aksine dürüst, net, göt ama mutlu biri olacaksın. Stanford'da bir deney yapmışlar. Bunu ya bir konuşmamda anlattım, bir videomda anlattım mı hatırlamıyorum. Anlattıysam tekrara düşersem kusuruma bakmayın.
Galiba bir konuşmamda anlattım. Çocuklara vicdan deneyi yapıyorlar. Bir grup çocuğu bir odada tutuyorlar ve diyorlar ki bir hedef tahtası koyuyorlar. Ellerine de bir top veriyorlar yapışkanlı. Hedef de yapışkanlı vardır ya böyle cırt cırtlı. Topu hedefe atın, 12'den vurana şeker vereceğiz diyorlar. Odadan çıkıp gidiyorlar. Her çocuğu tek tek odaya koyuyorlar ve çocuklar önce atıyor filan ama ondan sonra bakıyor ki kimse yok ve o topu alıp gidip tam 12'nin ortasına elleriyle koyuyorlar. Atmıyorlar. Yalan söylüyorlar yani. Hem kendilerine hem onlara. Sonra giriyor içeriye uzmanlar ve diyorlar ki burada görünmeyen bir arkadaşımız var. O arkadaşımız bize sizin topu atıp atmadığınızı söyleyecek diyorlar. Gene çıkıyorlar. Çocukların neredeyse hepsi, tabi arada çakallar falan çıkıyor ama neredeyse hepsi topu atıyor. Sadece gözüyle görmediği bir arkadaşı orada olduğu için. Kendin için doğru olanı yapman için seni görünmeyen bir arkadaşın izlemesine gerek yok. Kendini ve etrafındakileri kandırma. Mutlu olmanın yolu haklı olmaktan ya da o sözde iyi insan olmaktan geçmez. Mutsuz olarak yürüdüğün her yol yanlıştır. Çok yürüdük, buradan dönülmez deme. Bizi takip edip paylaşmayı da unutma. Bu işler ince işler arkadaşlar. Hepinize özgürce yaşadığınız ilişkiler dilerim. Sevgiler. Bu arada arkadaki maskeyi de Argonaut ahtapotu yaptım. Artık maske hareket etmeyecek ama Argonaut ahtapotu neyi salar oradan? Ondan emin değilim, ince işler izleyenler bilir. <laughs>